Babatorik.
14 Ocak Cumartesi günü İngiltere Premier Ligi'nde Liverpool kendi sahasında Stoke'la oynayacak. Liverpool son haftalarda beraberlikler aldı üst üste. Son hafta gerçi Newcastle'ı yendi ama sonraki City galibiyeti gerçekten moralleri bozdu Liverpool'da. Özellikle Suarez'i arıyorlar. Suarez'in cezasından dolayı oynayamadığı maçlarda gerçekten Suarez'in olmaması belli oluyor. Çünkü Suarez takımın en golcü oyuncusuydu. Carroll'dan da bekleneni bir türlü alamadılar. Yani golcü kimliğini yansıtamadı Carroll. O yüzden biraz gol sıkıntısı çekiyor diyebiliriz Liverpool açısından. Ama Gerrard'ın tabii sakatlıklardan kurtulup dönmesi de bayağı bir takıma olumlu etki yarattı. Rakip Stoke bu sene yine iyi gidiyorlar. Şu an ligde 8. sıraya kadar yükseldiler. Özellikle son haftalarda yine yenilmemeye yönelik futboluyla puanlar aldılar. Son hafta son oynadıkları maçta Blackburn'u deplasmanda 2-1 mağlup ettiler. Gerçekten Stoke için işler yoluna gidiyor diyebiliriz. Zaten genelde de fizik gücüyle oynayan bir takımlardan biri. Yakından tanıdığımız bir ekip Stoke City. Ben bu maçta bu maçı oynayacaklar tabii Liverpool galibiyetini önereceğim. Liverpool'un kendi sahasında hani kısır geçeceğini düşündüğüm maçta yine de galip geleceğini düşünüyorum. O yüzden de maç sonucu tercihini öneriyorum. Maç sonucu tercihinde Liverpool galibiyeti öneriyorum sizlere. Gol bahsinde ise hani alt ilk tercih olur ama oranın yükselmesi için 0-1 gol aralığı da denilebilir. Ama yani bu maçta ben Liverpool'un galip geleceğini düşünüyorum bir farkla da olsa. O yüzden de maç sonucu 1'i öneriyorum.
Babatorik.